Tüh, Allah belanı versin be. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ne tarafa dayı?
Kardeş şehre gidiyorum. Beni bırak bir zahmet.
İyi atla.
Eyvallah sağ ol. Ya Allah. Gidelim.
Tamam hocam, anladım. Sağ olun. İleteceğim. Tunç iyi. Temiz çıkmış sonuçlar. Reşat Hoca konuşmuş da Tunç'ta. Her şey yolunda dedi. Dinlenmesi gerek artık. Atlatacak.
Peki Mesut?
Onun durumu nasıl? Ne zaman çıkartabiliriz onu ha?
Ne zaman kendi başına nefes almaya başlarsa.
Risk bitiyor mu o zaman?
Bitmiyor abi. Maalesef. Sadece azalıyor.
Yani?
Yani önce solunumun düzelmesini bekleyeceğiz. Ona göre bakacağız duruma. Her şey Mesut abiye bağlı.
Ambulans, helikopter falan yollasalar olmaz mı?
Sordu Rıza Baba Reşat Hoca'ya çıkmadan. Ha havadan ha karadan fark etmez dedi. Önemli olan stabil olmasıymış.
Motora mı bakıyorsun, adama mı?
Motorla ilgilenecek halin var mı sence?
Kim olabilir ki?
Ya meraklı bir fırlama, burayı böyle görünce merak etti ne oluyor diye.
Ya da?
Ya da birileri gönderdi. Git bak bakalım ne oluyor diye.
Patron, şimdi geçtim oradan. Bir değişiklik yok. Bunlar hala burada. Beklemek lazım.
Gitmeye niyetleri yok mu? Bir hareket falan.
Yok. Beklemek lazım. Hem kalabalıklar hem teçhizatlılar.
Allah kahretsin. Sadık! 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 Hastaneyi boş bırakmıyorlar. Mecbur bekleyeceğiz.
Bekleriz.
Beklemeye geldik. Gidek ne yapacaksak yapak.
Adamlarına güvenme o kadar. Heyecana gelme.
Sen korktun. Bulayım sana bir bu kadar da adam. O zaman yer mi?
Ulan abuk subuk konuşma. Seni şimdi şurada gebertirim. Cenazeni de adamlarına kaldırtırım.
Sakin.
Ya sakin değil mi? Ulan sen Halep'te Dilber kovalarken ben dağdaydım hayvan. Neresi basılır? Ne zaman basılır senden mi öğreneceğim?
Cevher yeter.
Yeter hakikaten ya.
Bıktım lan ben bu mallardan. Herkes otursun kıçının üstüne. Ben bekliyorsam herkes bekleyecek.
Korktuk tabii oğlum, yalan yok yani.
Dedik ama sağlamdır Tunç, dayanır.
Hiç ayrılmadık ki başından.
Sağ olun. Yorulmuşsunuzdur. Gidin artık, iyiyim ben.
Alıştık kanka biz buraya, iyi yani burası.
Babamdan haber yok mu hala? Kimse bilmiyor mu nerede olduğunu?
Bizimki de yok ki ortalarda. Kimse yok. Operasyona falan çıktılar herhalde.
Herhalde.
Gelirler nasılsa ya.
Yok. Hayal meyal hatırlıyorum da. Bir acayipti en son konuştuğumuzda.
Bizimkilerin acayip olmadığı gün mü var oğlum?
Ha?
Aman iyi misin?
İyiyim iyiyim. Metin.
Söyle kardeşim.
Hüsnü amca falan ararsa, Suat teyzeyi falan ben de konuşayım, olur mu?
Tamam, merak etme sen. Ararsa...
O iş bizde, merak etme sen.
İyi Hüsnü'cüm iyi. Merak etmeyin burayı siz. Çocuklar yanında şimdi Tunç'un. Demin sesleri geliyordu. Keyifleri yerinde yani.
Reşat Hoca ile konuştu Yavuz. İyiymiş tetkikler ha. Yırttı mı olan Suat, kesin mi?
Öyle dediler Hüsnü'cüm. Dinlenmesi lazımmış sadece. Birazcık ağrısı vardı. Rahat etsin diye bir ağrı kesici yaptılar. Birazdan uyurmuş zaten. Ama iyi.
Aman aman o bari iyi olsun.
Niye? Ne oldu ki Hüsnü? Mesut kötü mü? Bir şey oldu da söylemiyor musun Hüsnü?
Yok be kızım. Velveleye vermemen ortalığı. Aynı Mesut işte. Bir değişiklik yok.
Ay ne bileyim Hüsnü. Sen birden öyle deyince... Buraya niye getirmiyorsunuz anlamadım ki ben.
Ya dedim ya kızım, kıpırdatamıyoruz. Solunumun düzelmesi lazımmış. Az biraz toparlaması lazımmış.
Toparlayınca gelirsiniz siz de inşallah. Oğlan babasını sorup duruyor.
Söylemediniz değil mi bir şey?
Yok. Nasıl söyleyeyim Hüsnü, söyler miyiz? Allah'tan hiçbiriniz yoksunuz da operasyon mu operasyon çocuğu oyalıyoruz.
<sighs> İyi iyi. Hayırlısıyla bir de Mesut açarsa gözünü.
İnşallah, inşallah.
Nasılmış?
Aynıymış, bekliyoruz diyor.
Hay Allah'ım ya. Bu nasıl bir şeydir böyle? Çocuk uyansın diye beklerken.
Biz de mi gitsek acaba Mesut abinin yanına?
Gidip ne yapalım kızım? Herkes orada zaten.
Of. Ah şey geliyor. Şey neydi adı?
Tamam. Bahar, Bahar.
Heh, Bahar. Heh.
Aman Pınar. Anlat meseleyi de Tunç'un yanında falan bir şey söylerdin.
Hı hı, tamam.
Tamam mı?
Hadi kızım. Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba.
Ben de kantine gidiyordum. Gel bir kahve alalım.
Hı hı. Peki.
Hocam müsait misiniz?
Bir şey mi oldu Yavuz?
Yok hocam. Hastamızın durumunda bir değişiklik yok.
Ne yapalım? Kötüye gitmesindense.
Doğru hocam. Hocam ben sizi başka bir şey için rahatsız etmiştim.
Dinliyorum.
Rıza amirim yanımda. Mesut abinin burada kalmasının güvenlik açısından bazı sakıncaları olduğunu söylüyor.
Öyle mi?
Evet hocam. Acaba diyoruz solunum desteğiyle ambulans alıp...
Çok riskli Yavuz, sen de biliyorsun.
Tabii hocam. Ama önemli olmasa sormazdık biliyorsunuz.
Anladım. Çıkın tamam. Ama çok dikkatli olun. Hiç sarsmadan. Elin sürekli üzerinde olsun Mesut'un.
Tamam hocam, sağ olun.
Ha, yola çıkarken arayın. Biz de hazır halde olalım.
Tamam hocam.
Ne diyor?
Çok dikkatli olmak kaydıyla nakledebilirsiniz diyor.
Anladım. O zaman sabah erkenden çıkartıyoruz Mesut'u buradan ha? Tamam.
Operasyonda mı sanıyor Mesut'u yani?
Hı hı, öyle söyledik.
Nerede Mesut? Hangi hastanede?
Neden?
Yanına gideceğim.
Gidemezsin.
Sebep?
Etrafı polis kaynıyor. Güvenlik riski var. Herkesin sinirleri gergin. Zaten şu anda yanına yaklaştırmazlar seni.
Uzaktan da olsa göremez miyim yani?
Basit bir yaralanma değil bu biliyorsun. Vücudundan 3 kurşun çıkmış. Herkes bekliyor, sen de bekleyeceksin.
Yallah yallah. Hadi gidiyoruz. Hadi.
Göreceğiz bakalım birazdan. Senin şerefsiz albay kendi mi ayrılmış yoksa beceriksizlikten mi atılmış ordudan?
Anlaşıldı. Herkes dikkatli olsun.
Çok dikkatli.
Çabuk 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 çabuk. Kaldır.
Kaldır kaldır. Çok yavaş. Aceleye gerek yok. Oksijen maskesi sakın kaymasın.
Hadi çocuklar, çocuklar dikkatli.
Geç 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 geç.
Adamlarınızı da tembihleyin, tamam mı? Çok dikkatli olsunlar. Hadi bakalım. Herkes yerlerine.
Şimdi çıktık, evet.
Ali ambulansa. Hüsnü sen de onlarla git.
Hastaneye gidiyoruz.
Biz de ekip aracıyla gidiyoruz. Hadi, hadi. Muzo.
Hadi çabuk. Çabuk çabuk.
Murat.
Hazırız.
Tamam. Muzo. Teçhizatın yanında mı?
Ekip aracında Rıza Baba. Bombalı saldırı bekliyor muyuz?
Mevzu cevherse her şeyi bekliyoruz. Müdürüm biz hazırız.
Burası da tamam. Yok değil mi bir değişiklik?
Yok, yok müdürüm. Hadi konuştuğumuz gibi.
Hadi. Kapatın kapıları.
Hadi, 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 hadi.
Tamam. Hocam, yola çıkmışlar.
Öyle mi?
Hı hı.
Ameliyathaneye hazırlayın.
Yola çıkmışlar. Allah yardımcımız olsun.
Amin, amin Allah'ım. Kazasız belasız gelirler inşallah.
Amin.
Bunu nereden buldun?
Bakma serseri tipli olduğuna. Sağlam çocuktu.
İki tekerlekli. Sağlam olsa kaç yazar. Çok güvenme. Kayar bunlar.
Sabah çapağı çok olan rüyasında sevdiğini görmüştür derdim. Rahmetli babaannem. Kimi gördün sen bakalım rüyanda? He?
Babamı.
Aman Allah iyiliğini versin oğlum. Olur, olur baba da olur. Gel bakayım.
Operasyona da çıksa bir fırsatını bulur arardı Suat teyze. Niye aramıyor?
Oğlum, adamcağız en son bıraktığında komadaydın sen.
Ben de onu diyorum ya işte. Komadaki oğlunu merak etmez mi hiç? Sen de tanıyorsun babamı Suat teyze. Şimdi 50 kere arardı. Kesin bir şey var. Kötü bir şey var.
Aman Tunç, bu kadar uyumak yaramamış sana be oğlum. Evhamlı bir şey olmuş çıkmışsın sen. Seni aramıyorlar da bizi arıyorlar sanki. Sen dön bakalım şöyle sırtını sileceğim. Yatak yarası olmayasın. Hadi Tunç, hadi Tunç.
Bir şey var. Bir şey var bana söylemiyorsunuz.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.